Sayın Erdoğan düşünce sistematiği nasıl? Benden mi, değil mi? Benimle misin, karşımda mısın? Kafası böyle çalışıyor. Yani tamamen ülkeyi kutuplaştırarak, gererek, beriki öteki diye ayırt ederek, yargıya da öyle bakıyor, İş dünyasına da öyle bakıyor, medyaya da öyle bakıyor, maalesef topluma da öyle bakıyor. Benden mi değil mi? Halbuki biz altı partinin bu ortak hareketinde, başlattığı ortak harekette tam tersine bir zihniyetle bu işi ele alıyoruz. Tam tersine ne yapıyoruz? Birleşme, buluşma. Şu altı partiye bakın. Şu altı partinin isimlerine, logolarına bakın. Çok geniş bir siyasi yelpazenin temsili var burada, değil mi?
Evet.
Yani burada aslında bir uçtan öbür uca siyasi partiler var.
Yani yan yana gelmesi çok zor olan partiler.
Şimdi buna rağmen biz ne yaptık? Bir uzlaşı kültürüyle, ortak akıl kültürüyle, istişare kültürüyle çalıştık. Bu memleket hepimizin dedik. Ve dedik ki daha önce savunduğumuz ideolojiler farklı olabilir. Her partinin daha önce yaptığı doğru yanlış şeyler olabilir. Biz yarını konuşalım. Dikkat ederseniz bu belge tamamen yarın belgesi. Her şey şunu yapacağız, şunu hedefliyoruz diye. Geçmişten herkes dersini aldı. Hepimiz dersimizi aldık. Ülkenin yarınları için yapacağız. Ve burada kuru laf yok. Laf salatası değil bakın bu. Çünkü partiler buraya somut adım koydu. Biz dedik ki herkes somut adımını koysun masaya. Hedef ve ne yapacağımızı. Yani işte ideolojik perspektifler, şunlar bunlar olabilir. Her partinin kendi yaklaşımı olur ama ya beraberce bu ülke için ne yapacağız arkadaş? Eğitimde ne yapmamız gerekiyor? Hadi gelin onu konuşalım.
Eğitimi öncelediniz siz de.
Eğitim beni çok çok heyecanlandırıyor burada. Yargı reformu çok heyecanlandırıyor. Çünkü hatırlayın, Türkiye'nin o zirveye ulaştığı yıllarda, yani milli gelirinin şu 12.500 dolara ulaştığı yıllarda, açın bakın bir Google'layın, orta gelir tuzağının kelimesini, orta gelir tuzağını bir Google'layın. En çok o kelime 2013'te geçmiş. Ve onu en çok kullanan da benim. Orta gelir tuzağı ifadesi. Çünkü diyordum ki o gün, eğitimde ve hukukta gereğini yapmazsak bu ülke orta gelir tuzağına düşecek ya diyordum. Ve bana kızıyorlardı o zaman partisine. Ya sen niye olumsuz konuşuyorsun?
Kim kızıyordu?
Bu kadar her şey güzel gidiyor. 12.500 dolar milli gelire ulaşmışsın. Sen niye milletin moralini bozuyorsun?
En çok kim kızıyordu ve
Sayın Erdoğan kızıyordu tabii. Niye olumsuz konuşuyorsun diye. Milletin moralini bozuyorsun diye. Şimdi
yine sizi Sayın Erdoğan çağırdı siz bu partiyi kurmadan.
halbuki biz gerçeği konuşmak zorundayız. Eksikleri de konuşmak zorundayız. Ve onun için bizim bu dokümanda beni en çok heyecanlandıran eğitim ve hukuk. Ve inşallah buradaki yazanları yaptığımız anda İlker Bey göreceksiniz. Türkiye kanatlanıp uçacak ya.
Ve şu da çok önemli bakın.
Hep şöyle deniliyor, yarısı yapılsa Türkiye için büyük bir kazanım.
Şu. Ya neler neler yani. Şimdi
Bunun bir vadesi var mı? Ne kadar sürede tamamlanır bu 2300?
bu konu konu değişiyor. Mesela ilk 90 günde yapılacaklar var. İlk bir yılda yapılacaklar var. 5 yılda tamamlanacaklar var. Mesela diyoruz ki enflasyonu tek haneye 2 yılda düşüreceğiz diyoruz. Ama ne diyoruz? Tarımsal sulama projelerini 5 yılda bitireceğiz diyoruz. Ama kurumları bir ayda ayağa kaldıracağız diyoruz. Mesela Merkez Bankası'ymış, SPK'ymış, BDDK, bir ayda ayağa kaldıracağız diyoruz. Hepsinin vadesi var. Hepsinin. Biz biliyorsunuz zaten kendi arzımızı yaparken hem takvim çalıştık, yani şu büyük kitapta, hem de bütçe çalıştık.
Evet.
Dolayısıyla şurada bütçesiyle, takvimiyle çalışılmış bir hazırlık var. Dolayısıyla burada da yapılacak her şeyin bütçesi hesap edilmiş durumda. Bütçeye sığmayacak hiçbir şey koymadık bakın.
Efendim siz buyurun.
Boş vaat yok. Yani buradaki hiçbir konu günü geldiğinde ya paramız yok yapamayacağız galiba diyeceğimiz hiçbir konu yok. Paramızın yetmeyeceği bir hususu buraya yazmadık. Tek tek bütçesini hesap ettik.
Deva geliyor.